Multipl miyelom hastalarımızdan ve hasta yakınlarımızdan en sık aldığımız sorulardan bir tanesi bu hastalıkta kök hücre naklinin yapılmasının şart olup olmadığı sorusudur. Multipl miyelom tedavisinde üçlü ya da dörtlü ilaç kombinasyonları birlikte verilir. Hedef tümör yükünü azaltmaktır. Tümör yükünü azaltsak da tamamen ortadan kaldırmış gibi gözüksek de multipl miyelom tekrarlarla giden bir hastalıktır. O yüzden bu tekrar durumunu azaltmak için kök hücre nakli düşünülmelidir. Hangi hastalarda düşünürüz? Özellikle 70 yaş altında olan hastalarda, organ fonksiyonu düzgün olan hastalarda ve genel durumu iyi olan hastalarda. Bu hastalarda tümör yükü azaltıldıktan sonra otolog kök hücre nakli dediğimiz yöntem düşünülmelidir. Ama ileri yaş hastalarda, daha kırılgan hastalarda ilaç tedavisiyle uzun süre gidilebilir.